Bir gün bir dükkana girdim. Orada da bir iki tane kardeş geldi yanıma. Abi işte sen o musun, fotoğraf fotoğraf deyince biliyorsunuz ben de bu kadar açığımız, gediğimiz varken hala bu fotoğrafa niye takınıldığını böyle anlayamadığımda biraz üzülüyorum. Bir espri yapıyorum, diyorum ya kardeşim benzetiyorlar herhalde. Abi ama o gibisin diyorlar, ben de çok benzetiyorlar falan diyorum, oradan bir espri oluyor. Bu kardeşler de biraz ısrar ettiler abi fotoğraf çekesek falan diye. Dedim gelin madem fotoğraf fotoğraf diye ısrar ettiniz, motoru açma vakti geldi. Namaz var mı? Yok. Dipçik gibi çocuklara. Sende var mı namaz? Bende de yok. Başladım dükkanda anlatmaya. Yahu dedim sizin namazınız yok. Biz bu işlerin hukukunu muhafaza etmek için en çok anlattığımız mesele namazdır. Namaz sizin hayatınızda yer etmedikten sonra değil benimle fotoğraf çekilmek, benim derimi kıyafet yapıp giyseniz size ne faydası var? Çocuğun bu iman derslerini birinci alması gereken şart yer anne ve babasıdır. Ve anne baba bu dersleri vermezse cehennemle tehdit edilmektedir. Böyle korkutucu bir tavır vardır ortada. Siz çocuğunuzu isterseniz en iyi bilmem nereye gönderin ama o ailede zafiyet varsa iş yürümeyecektir.